Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA futbol oynayacağız. Ve bu etkinliğin maçlarını yapacağız. Ve Fenerbahçe kadroma tabii ki de. Önce size Fenerbahçe formamı göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ben de bir Fenerbahçeli olduğum için. Ve takımımı göstereyim arkadaşlar şöyle. Bakın. Tisserand var. Kim Min-jae var. Yakında arkadaşlar Luis Gustavo'yu da alacağım ama para vermeyeceğim tabii ki de. Şey, pazardan on üç milyona falan var arkadaşlar. Benim bir milyonum var. on iki milyon falan biriktireceğim arkadaşlar. Ondan sonra alacağım. Mesela Rossi falan etkinlikten almadım ben şahsen. Kim Min-jae'yi de öyle. İkisini bir nasıl çıkartayım yoksa? Değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika, oyun kastı. Evet, her neyse arkadaşlar. Kim Min-jae'yi de hani hatırlarsınız Galatasaray iki bir yendiğimiz maçta çok iyi defans yapmıştı. Olympiakos'a yenildik dün. Dün müydü ya? Dün değil, önceki gün herhalde. Her neyse. Şimdi arkadaşlar maça giriyorum. Evet. on beş tane dakika ileriden başlamış. otuz dakika sonra devre arası yani. Berisha, Berisha aldı. Sangare, Nazım Sangare, Berisha. Berisha. Valencia mı? Evet. Valencia attı, gol be! Adamsın Valencia. Gördüğünüz gibi Valencia'mız golünü çaktı. Enner Valencia. Herrera kimse artık. Kavici. Sol, Soldado. Ka Kim Min-jae? Kim Min-jae'nin harbiden defansı iyi arkadaşlar. Rossi. Rossi yüz sekizlik Rossi. Rossi, Rossi hadi. Bir iş atacak. Bir iş, bir iş gol be. Gol. Adamsın Berisha.
Gol aldığını izliyoruz. Enner'e fırsat vermeden Enner Valencia'ya golünü çaktı Berisha. Çok güzel bir oyuncu. Luis Milla. Herrera. Öyle bir şeydi galiba. Puertas. Kahveci aldı. Özil, Mesut Özil. Sosa. Sosa, hadi Sosa. Enner Valencia, Berisha, Berisha. Şaşa ve Berisha. Ya hayır. Aa, buyur. Arkadaşlar evet. Olmadı. Artık bir dahaki sefer arkadaşlar. Belki bugün akşam Hüseyin abimle de maç gelebilir. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.